Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Elif ve Elif'in kuşunu konuşacağız. Elif artık yaylaya geldi. Yani burada kalacak, okulu bitti. Hem karnesi nasılmış, okul süreci nasıl geçmiş, yaylada neler yapacak, onu konuşacağız Elif'le. Hem de size Elif'le ilgili bir video olsun istedik. O zaman şimdi Elif'in kuşunu tanıyalım. Şimdi Elif'in kuşu acıkmış. Ona yemek için şuradan yumuşak bir erik alacağım. Çünkü daha minik bir yavru. Merhaba Elif Hanım. Nasılsınız?
İyi.
Yaylaya geldiniz artık. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Güzel hissediyorum. Farklı.
Evet, şimdi bu ne kuşu?
Ee, alakabak.
Nerede buldun sen bunu?
Biz ahır süpürüyorduk köyde. Ee, sonra bu da yuvadan düşmüş. Ee, yuvayı görmüşler. Gösterdiler. Ee, yani gösterirken de gittiğimizde zaten kuş düşmüş.
Hı hı.
Annesi bulmaya giderken arkasından gitmeye çalışmış. Düşmüş. Biz de aldık besledik.
Hmm.
Ağaç bayağı yüksekti. Tırmanacak yerler yoktu.
<laughs> Acıkmış galiba.
Evet.
E çıkar bakayım yuvadan onu bir. Sen ne veriyorsun o kuşa?
Ee, sulu ekmek. Yani ekmeği biraz ısıtıp verebiliyorsun. Su ama suyu çok vermeyeceksin. Çünkü ishal olabiliyor.
Hmm.
Ee, erik yani bütün meyveler aslında.
Hmm.
Çekirge falan.
<laughs> Bak sana bakıyor. <laughs> Al bakalım.
Nasıl vereceğim?
Parçala.
Somursun.
Hayır aşkım, ağzının içine koy. Aşkım elinle versene.
Ne kadar bir işle uğraşıyorum biliyor musun?
Ay, kabuklarını verme istersen.
Yiyor.
Kabuklarını verme. <laughs> Doydu mu?
Aşkım dur. Elleme dur. El,
Bu elimle yakalayamıyorum.
elini yıka hadi. Onu da oraya şeyin üstü, kafesin üstüne koy. Durmaz o. Zıp zıp zıplayıp gidiyor ya.
Niye zıplıyorlar?
Gel bakalım. Gel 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 gel. Şş, şş, şş. Sakin ol. Sakin ol. Senin ayakların ne kadar güçlüymüş öyle. Dur. Dur. E, Elif Hanım anlat bakalım.
Neyi?
Okulun nasıldı? Karnen nasıl?
Annemin hepsi beş, çok iyi.
Hı. Şşt, şşt, dur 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 dur.
Ee, okul güzeldi, tek bir sorunum vardı. Aslında iki sorunum vardı.
Hı.
Ee, şey neydi onun adı? Ee, çok sıcaktı hava. Bir de öğretmen fazla ödev veriyordu olabilir.
Hı.
Ee, yani öyle.
İyi git hadi. Gel ama bak biz seni sevmek istiyoruz. Gel bakayım. Sence okula gitmek mi, evden okula gitmek mi?
Nasıl?
Yani online ders mi yoksa okula gitmek mi? Uzaktan eğitim mi, okula gitmek mi?
Okula gitmek.
Neden peki?
Gözlerim ağrıyor.
Niye?
Bilgisayarın başında.
Bilgisayarın başında gözlerin mi ağrıyor?
Yani aslında bilgisayarın başında çok zor oluyor. Bir de e, şey neydi onun adı?
Hı.
Yani öğretmenini göremiyorsun. Doğru, düz, doğru düzgün beden de yapamıyorsun. Yani beden yaptırmıyor zaten.
Hı.
Yani öyle pek uygun değil bence.
Sevmedin yani sen uzaktan eğitim. Dur anneciğim dur dur dur.
Yani hiç sevmedim denilemez ama yani bence okula gitmek daha iyi.
Hı. Şimdi kaçıncı sınıfa geçtin?
Evet. Dörde geçeceğim.
Dörde mi geçeceksin? O kadar büyüdün mü sen ya? <laughs> Hı.
Ay bir ay sonra dokuz yaşına giriyorum.
Hı.
on yaşına giriyorum sanıyordum biliyor musun? dokuz yaşına giriyorum.
Hı.
Çok üzücü.
Minnoşa bak.
Üç değil. Bir kuşum. Deve gibi kuş ne yapsın kuşcağızım kaçar zaten.
Evet ancak kaçar zaten. Ne yapsın başka? Aşkım. Sen de mi gitmek istiyorsun? Hadi git o zaman artık. Ne yapalım? Ne diyelim?
Bunun tüyleri çok dökülüyor.
Yenisi çıkacak galiba. O yüzden dökülüyor. Anlamadım ki.
Elif, Elif başına neler geldi Elif?
Ee,
İki gün oldu yani, bugün ikinci günün. <laughs> Ne geldi başına?
bir arı soktu, bir de neydi?
Sesin.
Ha aynen sesim. Ee, şimdi <clears throat> keçiler, keçileri seçeceğiz. Tamam mı? Topluyoruz meşenin dibine. Ee, sonra böyle keçi, yani e, böyle yeni yolun ağzına gittim. Böyle bir yer var. Gittim. Sonra keçiler orada böyle e, birkaç tane keçi buldum. E, sürdüm. Sonra biraz daha bekledim. Oradan keçi geliyor durmadan. Ve ben onlara çağırıyorum. Yani aslında çok kısık bir sesle de çağırmıyorum. Sonra e, şey geldim işte, sesim gitti. Sonra e, yani öyle sesim gitti ya. Sinir oldum. En kötü yanı şarkı söyleyemiyorum.
Hı. Başka?
Başka? Sesimi duyuramıyorum.
<laughs> Evet, biz bugün davar sağarken seni duyamadık ve korktuk başına bir şey geldi diye. Arı nasıl soktu seni?
Arı, amcam telefonla konuşuyordu, köşkteydik, tamam mı?
Hı.
Ben de şöyle oturdum. Ee, tamam meğersem altımda arı varmış, şuradaymış.
Nerede?
Sonra şurada.
Hı.
Şuradaymış. Ben şöyle oturdum ya.
Ha.
Sonra altıma gelmiş. Böyle bir ısırma gibi bir şey oldu. Hani böyle yanar ya bir anlık.
Hı hı.
Öyle bir şey oldu. Ben de böyle böyle yapa yapa kaçtım. Sonra arıyı gördüm, arı soktu diye bağırmaya başladım. Amcam arıyı öldürdü zaten.
Hı.
Ee, eliyle öldürdü ama. Yani sonra ısırdı sandık. Sonradan da tek bir tane nokta olunca soktuğunu anladık. Salça sürdük.
Hı. Kabardı mı?
Ama bal arısıymış. Hani topak olan arılar var ya, yuvarlak olan.
Hı hı.
İşte o arılardanmış. Salça sürülüyormuş.
Hı.
Ama bence burası daha eğlenceli çünkü yani oyun olması, arkadaş olması bile daha eğlenceli. Çünkü yapabilecek bir sürü şey var doğa olduğu için.
Ne yapıyorsun burada?
Köşkte oturuyorum.
Hı.
Ee, mesela gidip yürüyebiliyorum, koşabiliyorum, çamur yapabiliyorum. Yani bilmiyorum, özgürüm burada ama evde istediğim yere çıkamıyorum. Ana yol falan var ya. Arabalar geçiyor. Ee, sokağa çıkma yasağı var.
Evet.
Ee, yani böyle orada pek serbest değilim, böyle kısıtlı bir yerde.
Hı. Kendini baskı altında hissediyorsun yani.
Gibi gibi.
Hı. Peki burada sabahtan akşama kadar hangi işleri yapıyorsun?
Ee, sabah kalkıyorum.
Hı.
Yani daha hiç burada akşam kalmadım. Çünkü dün e, nişan vardı, oraya gittik.
Evet.
Evde yattık. Ee, bugün de amcamı bırakacağız.
Hı hı.
Onun için. Yarın da zaten peynir götüreceğiz.
O yüzden yarından sonraki gün ee, şey burada yatacağım.
Sabahtan akşama kadar ne yapıyoruz diye sordum.
Sabahtan akşama kadar ee, şey
Sen ne yapıyorsun?
e, şimdi gel geliyoruz ya da kalkıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sonra e, siz oğlağı bırakıyorsunuz. Babam keçiye gidiyor. Ben de onunla beraber gidiyorum.
Hı hı.
Yukarıda ağıl var bir tane. Onu bırakıyoruz. İç, koyunlar var. Ee, koyunları böyle arkamızdan götürüyoruz keçilerin olduğu yere. Sonra ben koyunlara bakıyorum. Babam bazen keçilerin yanına gidiyor. Bazen koyuna beraber bakıyoruz. Keçilerin kendisi geliyor. Sonra e, şey koyunu keçiye getiriyoruz. Koyunu e, buralarda birazcık daha gidiyorum.
Hı hı.
Sonra ağlak atıyoruz. Ya da buralarda duruyorlar. Oğlakları getiriyorsunuz. E, onları suluyoruz. Ağlak atıyoruz. Yani anneleriyle buluşturmamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü annelerini sağacağımız için. Sonra onları katıyoruz, geliyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Biraz dinlenerek e, keçileri sağıyoruz.
Hı hı.
Sonra annem sütümü alıyor.
Hı
E, biz de keçileri otlatıyoruz.
hı.
E, oğlaklarıyla beraber. Sonra getiriyoruz. Birazdan burada böyle geziniyorlar. Sonra onları toplayarak meşenin dibinde seçiyoruz. Oğlaklar kalıyor, anneleri daha gidiyor. Sonra oğlakları tekrar gidiyoruz. Koyunları tekrar bırakarak gidiyoruz. Ee, sonra ağlak atıyoruz.
Hı hı.
Annem peyniri, peyniri falan kaplıyor.
Hı hı. Boş ver. Ee?
Ee, sonra <clears throat> işte e, getiriyoruz. Ee, oğlakları yemliyoruz.
Hı hı.
Ağlak atıyoruz. Koyunları da ağlak atıyoruz.
Hı hı.
Ee, sonra e, şey geliyoruz, yemek falan hazırlıyoruz. Olursa çeşmeden su getiriyoruz.
Evet. Şehirde yaşamak ister miydin Elif?
Hayır.
Neden?
Ee, aslında bir yandan yaşamak isterdim çünkü e, marketler falan var.
Hı hı.
Ee, yani bilmiyorum, istediğini daha çabuk alabiliyorsun ama e, mesela yani bilmiyorum ama doğada olmak daha güzel bence.
Neden?
Yani bilmiyorum, kendi başına zor, zorlukların altından kalkabiliyorsun.
Hı
Sorumluluklarını biliyorsun.
hı.
Ee, sonra özgürsün.
Hı. Şehirde olsaydın yapamaz mıydın bunları?
Hayır.
Neden?
Ee, koronayı saymasak zaten bir sokağa çıkma yasağı var. Koronayı saymasak yine annelerimiz zaten çıkartmazdı.
Hı hı.
Çünkü her yer yol zaten.
Hı.
Ee, öyle yani keçilerimiz olmazdı ve e, şey parka falan götürebilirlerdi. Ve en büyük şey yani keçilerimiz olmazdı. <laughs> Bilmiyorum, çok özel.
Hı.
Bu şekilde.
İyi bakalım. O zaman sana burada güzel bir yayla vakit geçirmesi dileyelim.
Evet.
Kanalıma konuk olduğun için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs> Kuşunun ismi ne?
Ee, ya mucize ya şanslı, ikisinden ikisini de diyebiliriz.
Hmm. Allah'ım nasıl bizi dinliyor?
Buldum.
Hmm.
Mucizevi şans.
Evet, o da olabilir.
Dizi ismi gibi oldu ya.
Gelmek istemiyor evine galiba.
Ben keçilerin e, şey alınlarından böyle bir buçuk oturmayı çok seviyorum.
Hmm.
Yani bilmiyorum, hayvanları falan ben keçileri çok.
En sevdiğin hayvan ne? Keçi. <laughs>
Bilmiyorum, bence bütün hayvanlar güzel ama bir tanesini ayır deseydiniz keçiler.
Hmm.
Sonrasında at gelir, sonra tavuk.
Hmm, neden at? Hiç atımız olmadı.
Yani bilmiyorum, atı
Sen hiç at gördün mü? Görmedin değil mi?
eşek gördüm ama at görmedim.
Çünkü hiç atımız olmadı.
Aslında bilmiyorum, ata binmek çok eğlenceli olmalı ve yani bilmiyorum, böyle istediğin yere atla gidebiliyorsun.
Hmm. İstediğin yere arabayla da gidebiliyorsun.
Arabayla gitmek daha sıkıcı.
<laughs>
Evet. Yani bir düşünsene, e, bir tane devin sırtına gitmek gibi. Ya da bir hayvanın sırtına gitmek gibi.
Ne?
Eş, ata binmek.
Hmm. At zaten bir hayvan ya.
Yani,
<laughs>
yani e, tavuğu niye istiyorum? Yumurta toplamayı bayağı seviyorum.
Hmm.
Ve tavukları bilmiyorum, seviyorum. Yani içgüdüsel olarak belki.
Hmm.
Bilmiyorum. Aslında istiyorum ama yok.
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 Neden tavuğumuz yok?
Ee, çok tilki var.
Evet.
Ee, ve biz Ayvalık'a falan geliyoruz. Buraya getiremeyiz.
Getiririz ama burada yırtıcı kuşlar var. Atmacalar falan, şahinler var.
Yani aynen, bir de e, sansar falan girdiği zaman biz üzülüyoruz. Olan bize oluyor yani.
Aynen. Aynen. Bunları kaybedince biz çok üzülüyoruz.
En iyi yanında yumurta yiyebilirim.
<laughs> Evet, söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ee, yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs>